Herkese merhaba. Ee, önümde görmüş olduğunuz gibi bisikletimi kutuladım. Ee, çünkü bisikletimi sattım. Ee, daha doğrusu takas artı nakit üzerine anlaştık birisiyle. Ee, ben bisikletimi vereceğim. Ee, o bana başka bir bisiklet gönderecek. Artı üstüne e, para verecek bana bir, bir miktar. Ee, gelecek olan bisikleti söylemiyorum. Biraz sürpriz olsun. Ee, yaklaşık bir hafta sonra falan elime ulaşacak zaten. Ben de bunu pazartesi günü kargolayacağım. Ee, geldiğinde yeni bir kutu açılımı yaparım yeni bisikletle ilgili. Oldukça farklı bir bisiklet gelecek. Ee, muhtemelen şaşıracaksınız siz de zaten. Ee, bisikleti kutuladım ama e, şimdi izleyeceğiniz görüntüler bisikleti kutulama aşamasındaki görüntüler olacak. Yani ilk başta bu videoyu çekmeyi unuttuğum için kutulama aşamasını çektim ilk başta. Daha sonra konuşma yapmadığımı fark edip kutuladıktan sonra böyle bir giriş konuşması yapayım dedim. Lafı fazla uzatmadan e, bisikleti kutulama görüntülerine geçebiliriz. İlk olarak kutuya sığması için ön tekerimi çıkartacağım. Sokma mili kaybolmasın diye geri üzerine takıyorum. Hemen ardından e, kutuda yer açılsın diye, kutuya daha rahat sığsın diye süspansiyonun havasını indireceğim. Evet, bayağı yer açıldı üst taraftan yaklaşık on beş santim. Arkaya indireceğim şimdi. Evet. Arkaya.
Evet, gidonu çıkarttım. Yavaşça bırakıyorum buraya. Kaybolmasın diye gidon boğazının e, sıkıştırma kısmını geri takıyorum üzerine. Ardından sele borusunu indireceğim iyicene. Şimdiki her şey hazır gibi görünüyor. Çünkü kutuya muhtemelen sığacak bu şekilde. Gidonu da e, kutudayken böyle yan çevireceğim, yanında duracak. Muhtemelen sorunsuz sığacaktır. Araya da birazcık naylon koyacağım, e, kabloyu çizmesin diye. Tarafı bağladım. Şimdi alt kısmını da bağlayacağım. E, gidonumuzu sabitledik. Şimdi kutuya yerleştirmesini yapıyorum.
Düzgün bir şekilde oturdu. Tam emin değilim ama kontrolünü yapacağım şimdi. İyi gibi sanki, iyi gibi görünüyor. Üst kısma tamamen sığdı rahatça. Şimdi buradaki gördüğünüz boşluğa e, ön tekerimi koyacağım, ön jantımı koyacağım. Beklediğimden daha güzel sığdı açıkçası. Yanlara da birkaç tane destek koyacağım yine e, birbirlerini çizmesin parçalar diye. Ön jantımı koyuyorum içeriye. E, disk dışarı bakacak şekilde koyacağım çünkü karbonu çizmesin diye. Şu an iyi gibi. Denemelik yapalım.